Woohoo! Çok eğlenceli. Hey, benim sıram.
Merhaba. Etrafa bir göz atıyorum. Hmm. Johny top havuzunda oynuyor. Oo, buldozer kum havuzunda oynuyor. Her şey yolunda gözüküyor. Bu Paw Patrol'ün yeni kulesi. Bu gerçekten de çok ilginç bir kule.
Yardım edin! Yardım edin!
Sanırım birinin yardıma ihtiyacı var. Bakalım neler oluyor.
Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
Johnny'nin yardıma ihtiyacı var. Hemen alarm vermeliyim. Chase, gidip Traktör Jones'a yardım etmelisin.
Tamam Okan. Hemen gidiyorum. Yardıma geliyorum Johnny. Ne oldu Johnny? Merhaba Chase. Top havuzunda oynarken tekerimi düşürdüm. Tekerini mi? Şimdi bulurum. Sanırım burada bir şey var. İşte buldum.
İşte Johnny, tekerini getirdim. Woohoo, yaşasın! <laughs> Teşekkür ederim Chase. Woo!
Aa, Chase Johnny'ye yardım etti.
İmdat! İmdat!
Neler oluyor?
Yardım edin! İmdat! Burası çok yüksek. Korkuyorum. İndirin beni. Aa!
Kamyonun yardıma ihtiyacı var. Hemen alarm vermeliyim. Sky, hemen gidip kamyona yardım etmelisin.
Hemen yola çıkıyorum. Hah. Yardım edin. Beni buradan indirin. Endişelenme kamyon. Sana yardıma geldim. Sıkı tutun kamyon. Teşekkür ederim Sky. Ah, olamaz. Gidemiyorum. Yardım edin. Tekerim kuma saplandı. Çıkamıyorum. İmdat.
<gasps> Buldozerin yardıma ihtiyacı var. Rubble, hemen gidip buldozere yardım etmelisin.
Tamam Okan. Hemen gidiyorum. Sana yardıma geldim buldozer. Seni kumdan çıkartacağım. Hadi çıkmayı dene. İşe yaradı. Teşekkür ederim Rubble. Bir şey değil. Sonra görüşürüz.
İşte geldim. Herkese yardımcı olduk. İyi iş çıkardık arkadaşlar.
Aferin çocuklar. Sen de ihtiyacı olanlara yardım etmeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle. Çocuklar hadi kuleye çıkıp biraz daha etrafa bakalım. Hadi.